İkinci Mehmet veya bilinen adıyla Fatih Sultan Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahıdır. Babası ikinci Murat olan Fatih otuz yıl boyunca hüküm sürdü. Fatih Sultan aynı zamanda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde daha yirmi bir yaşındayken İstanbul'u fethederek adını tarihe kazımıştır. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Akşemseddin grubundan Berin Ayşeoğlu.
Ben Akşemseddin grubundan Yağmur Yağdıkar.
Şemsettin grubundan İlknur Güler.
Bugün size final grubumuz
Yani Fetih Ruhunu anlatan tiyatromuzu izleteceğiz.
Fetih ruhunu anlatan
İyi seyirler.
Fatih Sultan çocukken çok yaramaz bir öğrenciydi. Ders esnasında yaptığı şımarıklıklarla hocasını çileden çıkarmayı başarıyordu.
Tıp, modern edebiyatta görülen günlük yaşamın izlerini taşıyan. Fatih, biraz uslu durur musun? Ders anlatamıyorum.
Ben ikinci Murad'ın oğluyum. Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Padişaha şikayet etmeyi edepsizlik sayan Akşemseddin, durumu ikinci Murat'a anlatamıyordu. Ancak günler geçtikçe Fatih yaptığı yaramazlıklar çekilmez hale geldi. Bunun üzerine destur dileyip ikinci Murat'ın huzuruna çıktı. Buyur, çekinmeden anlatabilirsin.
Efendim, canpareniz oğlunuz Fatih'iniz derste yaramazlık yapıyor. Onu uyardığım zaman da beni sizinle tehdit ediyor. Efendim, bunu nasıl yapacağız? Günlerden bazıları bizlere şu... Neden kapıyı çalmadan içeri giriyorsunuz?
O günden sonra Fatih Sultan Mehmet asla yaramazlık yapmadı. Çünkü güvendiği doğrulara kar yağmıştı. Eğitimin ne olduğunu ikinci Murat kadar olmasa da çocuğunu yanlış yollara sürüklemeyecek kadar idrak etmişti. Unutmayalım, çocuklar şımarık doğmazlar.